Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber tekrardan böyle bileklik yapacağız. Arkadaşım için, arkadaşıma rengarenk bir tane bileklik hediye ettim. Size yaptığım, sizle beraber yaptığım gibi. Ha yok, o sizle yaptığım değildi. Size onu göstermemiştim nasıl yaptığımı. Ama şimdilik o böyle renkler istemişti. Kırmızı, mavi ve pembe istemişti. Neden öyle istedi onu hiç bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen. Hayır, hayır, hayır. Heh, tekrardan arkadaşlar anlatıyorum. O videomu da görmüş, o videomda da görmüşsünüzdür. Eğer izlediyseniz böyle şeylerin nasıl kullanacağı hakkında gösteriyorum size. Onun üstüne böyle yapıyorsunuz tokayı. Yani aldınız bunu. Böyle yapacaksınız. Böyle bunu, evet böyle ve buradan böyle içine böyle geçireceksiniz. Tam böyle gözükmesi gerekiyor. Ve sonra üstüne bir tane böyle düz şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra buradan alacaksınız ve böyle üstüne takacaksınız. Öyle olacak, tamam mı arkadaşlar? Ben isterseniz ikili yapın arkadaşlar. İsterseniz tekli yapın. Ne bileyim. Nasıl isterseniz öyle yapın arkadaşlar. Let's go. Check it out. Everybody dance. Let's go. Check it out. Let's go. Everybody dance now. Neden öyle şarkı söyledim hiç bilmiyorum. Tamam, böyle gözüküyor. Arkadaşım Anaya istedi. Anaya wanted that bracelet. Biliyor musunuz? Bugün de bir tane arkadaşım okula geliyorum. Rengarenk Aurora için özellikle saat gecenin ikisine kadar uyumadım. Onlar için bileklik yaptım. Tamam neyse. O gün geliyor ve bana ignore yapıyor. Ben ne yapacağım? Tabii ki de hemen grubumu topladım. 5 kişi olduk. Öyle olur. Sonra yani o normalde secret oluyor. Ama size anlatacağım.
Sonra bana ignore yapıyor, tamam mı? 5 kişi toplandık. Hemen plan yaptık. Hemen onlara biz de ignore yapmaya başladık. Tam arkadaşımın Taylor'ın önünde, Aurora'nın önünde böyle eline bir şey veriyorum. Paketin içinde veriyorum. Evet, tamam. Sonra Aurora soruyor ki Maya, Armina sana ne verdi? Ben de diyorum hiçbir şey vermedim. O da diyor be quiet. Sus diyor yani. Ben de ona diyeceğim. Yarın o görecek gününü. Görecek. Öldüreceğim ben. Yani normalde okulda herkes benle oynuyor. Taylor'da sadece iki kişi oynuyor. <laughs> Yani beş kişi oynuyor. Benle ise yani 10 kişi gibi bir şey olabilir. Jack, Anaya, Maya, Carlo. Dur, söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü unuttum. İsimlerini unuttum. Hangi kimle unuttum. Valla unuttum. Bunları yapmak çok keyifli arkadaşlar, biliyor musunuz? 4 dakika geçti bunu yap. Bunu yapana bunu bana bana. Tamam. Tamam. Böyle gözüküyor. Size bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Bu fake ama. Sence nedir arkadaşlar? Böyle hemencecik böyle yapacağım. Böyle, böyle yapacağım. Ve şey yapacağım. Sence nedir arkadaşlar? Söyleyin. Tekrardan yapıyorum. Sadece kulağını göstereceğim. Böyle gözüküyor kulağı. Hemencecik geçireceğim ama. Tamam mı şimdi?
Ay. Kesin bilirsiniz arkadaşlar çünkü gösterdim. Sence bu nedir? Tabii ki o bileklik. Bismillah. Bence çok güzel bir renk uyumu. Renk uyumu yani aşırı güzel bunlardan.
Аленка, ты если хочешь, можешь позвонить бабушке. Билайн.
Нет.
Она сегодня звонила, спрашивала за тебя. Ты ей не звонишь, 3 дня не звонила. Она там одна.
Но она почему не звонит? Tamam arkadaşlar. Bence az kaldı biter. Çünkü uzun. Evet, bunu şimdi böyle birleştirirsek Allah Allah. Büyük mü olacak, küçük mü olacak? Ne bileyim. Ha, bence Alanya alamıyorum.
Аминка, а где твои кроссовки вот эти Nike белые?
Tam böyle вроде бы.
Ну,
Tamam, şimdi ise çok güzel olsun, yani uyumlu olsun diye böyle kırmızı bir nokta bitişini alıyorum. Parmağım kramp giriyor. Çok büyük ya, çok büyük. Küçülteceğim. Başka çarem yok. Hı. Tamam.
Я пошла тогда, хорошо?
Hı hı.
Веди себя хорошо.
Hı hı. Şimdi böyle oldu. Böyle. Kendi elimde bakıyorum çünkü arkadaşımın bir eli tıpatıp aynı benimkisi. Öyle. Evet. I think so, that is good. Tamam. Evet arkadaşlar, bunda videomuz bitmişti. Melis'in bitişi böyle gözüküyor. Herkese öpüyorum. Bye bye. Like, abone olma unutma.